Hı, oldu. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Olmadı tekrar.
Umrumdan, umrumdan, umrum, um, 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 umrumdan çıktım yürüdüm. Mum oldum, sızdım, eridim. Şükür Hakka yüzler sürdüm. Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sonunda nihayet bütün sipariş ettiğim bütün kamp malzemeleri elime ulaştı. Decathlon'dan aldığım dört çeşit ürünüm ve aynı zamanda Hepsiburada'dan aldığım Columbia bıçağım da gelmiş durumda. Yine kası <laughs> Yine kendimi kasıyorum ama artık beni böyle idare edin. Ben buyum. Ben buyum sayın abonelerim.
Ben buyum, ben buyum, ben buyum.
<laughs> Bu arada birkaç takipçim abone kelimesini kullanırken abonenin o'sunu <laughs> uzattığımı söyledi. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Ben bu kelimeyi böyle telaffuz ediyorum maalesef. Üzgünüm. Beni böyle kabul edin. Evet arkadaşlar. Kutum bu şekilde. Decathlon'dan kocaman bir kutu ile geldi aldığım ürünlerim. Bu kutunun içinde ne var diye merak ediyorsanız hep beraber açıp ve görelim. Bu şekilde. Evet. Kutunun içinde tam dört çeşit malzeme var. Sırasıyla küçükten büyüğe doğru onları sizlere göstereyim. Bir tane kafa lambası, bir adet. Bunu kırk beş liraya aldım. Bu böyle üç çeşit modu var. Kamerayı <laughs> şöyle tutmayayım da şekilde ya da şöyle yere şu uzun versiyonu, şu kırmızı ışığı, şu kısa ışığı, şu da uzun ışığı. Bu ürün neye yarar diye soruyorsanız bu ürün kullanış amacı başınıza takıp ormanda ıssız bir karanlıkta, yani yemek yaparken ya da etrafta dolaşırken bu lambayı böyle kafanıza takarak bütün işlerinizi görür. Yine heyecanlıyım. Yine takılıp takılıp konuşuyorum. Beni böyle idare edin sevgili dostlarım diyor ve kutusundan bu şekilde açıyorum. Burada da göstergesi var.
Açıyorum.
Şu arkasında pillerin takılma yeri var. Şu şeyde. Şöyle şurayı açtığımız zaman
Silikon kılıfını. Şu kutuda şeyde kağıtta böyle gözüküyor, evet. Aynı zamanda bu ürün suya, toza, her türlü şeye dayanıklı arkadaşlar.
bu şekilde de açtığımızda böyle bir şey karşılıyor bizi. Diyor ve bu ürünü kenara koyuyorum. Evet arkadaşlar, ikinci ürünümüze gelirsek bir adet şişme yastık aldım. Bu da kamp yapacaklar için olmazsa olmaz ürünlerden bir tanesi. Yanınızda kocaman bir yastıkla gezmenize gerek yok. Böyle bir yastığı alıp şuradan da şu şekilde şişirerek,
Hatta sizin için şişireyim.
evet arkadaşlar, şöyle de kapattıktan sonra yastığımız kullanıma hazır. Bu şekilde kafamızı şu şekilde <laughs> koyup o şekli de artık göstermeyeyim, siz nasıl yatacağınızı iyi bilirsiniz. Bu şekilde güzel bir yastık. Ürünün kalitesi hoşuma gitti gerçekten. Kumaşı olsun. Dışı yani plastik bir şey değil. Dışında bildiğimiz kumaş var ve gayet güzel. Bunu da böyle kenara atalım. İkinci ürünümüze gelirsek bu biraz büyük bir ürün. Bu ürünü açamam galiba ama işte gösteremem. İnceleme bu şekilde yaptığım için. Gösterebildiğim kadarıyla da böyle yaklaşık kaç metre uzunluğunda? bir doksan uzunluğunda ve yetmiş iki santim genişliğinde. Gayet bu da kaliteli bir marka. Gayet güzel bir ürün. Evet, işte geldik ana maddemize, çadırımıza. Çadırımız da bu şekilde. Bunu sadece bu şekilde göstereceğim size. Bu arada modeli de M H yüz. Bunu da iki yüz otuz liraya aldım. Gördüğünüz üzere. Bunu çadırı kurarken göstereceğim. Bu ürün de bu şekilde. Ve kutumuz bitti. Gelelim bıçağıma. Bıçağım da Columbia bıçağı. Bunu da HepsiBurada'dan aldım. Bıçak tutkunları da özellikle bu videoyu izleyebilirler. Bu ürünü de yetmiş sekiz liraya aldım. Böyle şu şekilde.
Şöyle. Şu, bakın şurada bir tane yer var. Buraya böyle bastığım zaman açılıyor. Gayet doğada olmazsa olmazlardan bir tanesi de bıçaktır. Columbia'nın bu bıçağını aldım. Gerçekten güzel bir bıçak. Parasının hakkını veriyor. Yani size öyle söyleyeyim. Bu şekilde de kapatıyorum. Evet arkadaşlar, incelediğim ürünler bu şekildeydi. Kısaca hepsini gösterdim. Uzun uzun bu sefer konuşmadım. Gördüğünüz üzere. Ben şöyle bir içerik oluşturmak istedim. Yani bir aylık bursla kamp malzemeleri nasıl alınır? Onu göstermek istedim ve bu aldığım, size gösterdiğim, yani daha önceki kamp feneri, matara ve sivrisinek uzaklaştırıcı bileklikle beraber bu aldığım bütün kamp malzemelerinin fiyatı beş yüz elli iki lira tutuyor. Onların da listesini şu an videonun kenarına atarım. Yani bir aylık K Y K bursuyla beş yüz elli liralık K Y K bursuyla iki lira fazla vermeniz kaydıyla bu ürünleri, bu temel ürünleri alabilirsiniz. Bunun yanında ben A yüz bir'den daha önceden böyle katlanabilir otuz dört liraya sandalye <laughs> almıştım. Bunu da bu, bu şekilde açamam ama bunu da kamp yaptığım zaman göstereceğim sizlere. Eğer bursunuzun üzerine, bir aylık bursunuzun üzerine otuz dört lira da eklerseniz A yüz bir'den otuz dört liraya bu katlanabilir kamp sandalyesini alabilirsiniz. Ben böyle bir içerik yapmayı istedim. Bir aylık bursla kamp malzemeleri ne, ne, neler alınabilir? Bu videomda onu gördünüz. Bu arada <laughs> en son en son attığım videoda bütün K Y K bursumu kamp malzemelerini yatırdım adlı videodan yaklaşık üç gün sonra aldığım burs kredisinin kesildiği haberini öğrendim. Evime <laughs> kağıt geldi, sağ olsunlar. Kestiklerini söylediler. Ben de böyle bir bahtsız bir insanım maalesef. Yani bilemiyorum. Artık tek <laughs> dayanağım, tek gelirim YouTube oldu. Yani burada kendimi acındırmıyorum. Yani prosedür gereği kesilmesi gerekiyormuş ve kesilmiş. Yani süremi doldurmuşum. Henüz lisans üçüncü sınıf öğrencisi olduğum halde benim başka bir durumlarım olduğu için hazırlık falan okudum. Başka bir yere geçiş yaptım. O durumlardan dolayı maalesef aldığım kredi de kesildi. Yani <laughs> aldığım son kredimi, son bursumu yani habersiz, bilmediğim bir şekilde kamp malzemelerini yatırmışım. Umarım bunlar bana bereket getirir diye ümit ediyorum. Ve videomu bu şekilde sonlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, sizlere bu kitap tavsiyesi bölümünde Ali İzzet Begoviç'in İslam Deklarasyonu kitabını tavsiye ediyorum. Bu kitapta da daha önceki videomda tavsiye ettiğim Müslümanca Düşünme Üzerine Denemeler kitabının devamı mahiyetine geldi. Ben bu kitabı okuduğum zaman ikisi bağımsız bir şekilde yazılan kitaplar ama ben okuduğum zaman ikisini birbiriyle bağlantılı bir şekilde olduğunu anladım. Çünkü bu iki yazarın amacı Müslümanın nasıl olması, burada da Müslümanların nasıl olması. Önceki kitapta bir Müslümanın nasıl olmasıydı. Burada devletler açısından, İslam devletleri açısından Müslümanlar nasıl olmalı, nasıl hareket etmeli, neler yapmalı onları anlatılıyor. Ali İzzetbegoviç'i de birçok arkadaşımız bilir. Bilge Kral lakabıyla anılan ve yaklaşık on beş yirmi yıl önce vefat eden bir yazarın, Bosna Hersek Devlet Başkanı'nın yazdığı bu nadide kitabı da siz değerli abonelerime öneriyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.